Herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Evolution Jamaica T V rövanş maçına hoş geldiniz. İlk maç iki bir Evolution önde kapatmıştı. Ve rövanş maçında bakalım neler olacak. Maç başladı. Boris Mikic şu anda, evet, ve maç tekrar başlıyor. Boris, Mateo, Brah, bir ligli isim. Kim olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Matteo, Mikic, Matteo köşede şu anda. İlk maça göre değişik bir üçle çıkmış Evolution. İkinci maçta bakalım bu üçlü neler yapacak. Sörloth, Matteo. Sörloth vurdu. Link karşıladı topu. Boris, Mikic. Boris, Mikic. Jamaica T V tehlikeli geliyor. Olmadı. Sörloth girdi araya şimdi. Sörloth. Köşede bir mücadele. Matteo. Mikic. Boris. Oradan bir deneme. Güzel bir deneme ama Matteo geride. Link şu anda köşede. Verdi pasını, Matteo'ya doğru geldi top. Link. Boris. Matteo geride şu anda. Mikic. Sörloth, Mikic araya girdi şimdi. Boris vurdu. Güzel bir vuruş. Gol gelecek mi, olmadı. Top kısa düştü. Biraz daha yavaştı tabi. Ama güzel bir denemeydi. Link. Sörloth'a gelecek şimdi top. Top köşede şimdi. Mikic, Boris. Matteo girdi yukarıya. Sörloth'a doğru yolladı topu. Sörloth. Sörloth. Oradan güzel bir deneme. Müthiş bir vuruş. Ama gol ol gelmiyor.
Brah. Güzel bir şuttu. Link aşağıdan. Sörloth vurdu şimdi, müthiş bir gol.
Yürü lan enayi, yürü. Yürü lan enayi, yürü dedim yürüyeceksin lan enayi.
Dakika iki kırk iki. Harika bir gol. Evolution bir sıfır önde. Golün adı Sörloth. Boris, Matteo, Sörloth. Evolution güzel oynuyor şu anda. Gol de geldi. Biraz daha rahatlar şu anda. Köşede bir mücadele şimdi. Matteo. Oradan Sörloth'a bıraktı. Sörloth, Matteo. Topu geri aldı derken kötü bir kontrol. Sörloth verdi şimdi çok güzel bir şekilde. Brah. Mikic. Önüne aldı şimdi topu. Matteo da top. Matteo tekrar oynadı. Seri bir oyuncu. Güzel bir şekilde aldı verdi Matteo. Mikic, Link. Boris. Sörloth'a geldi şimdi top. Sörloth boş kale ve gol.
Yürü lan enayi, yürü.
iki sıfır.
Yürü lan enayi, yürü dedim mi yürüyeceksin lan enayi.
Müthiş bir gol yine. Gol Sörloth'tan. Matteo. Dakika dört yirmi beş. iki sıfır. Mikic. Boris'ten müthiş bir pas ve gol geliyor.
They run when they hear that the thing goes bang.
iki bir. Jamaica T V karşılık verdi.
Bang, do my ones, I do with gang.
Skoru bire indirdi.
Jump out cars or jump out bands. They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do with gang.
Şimdi Mikic. Orada. Ah, çok kötü bir deneme. Skoru eşitleyebilirlerdi ama olmadı. Matteo. Sörloth. Boris. Link. Şimdi orada bir anlaşmazlık olmadı. Matteo.
Boris. Matteo. Link. Matteo geride şimdi çok da güzel verdi pasını, olmadı. Aşağı çok güzel bir pas denemesi. Çok seri oynuyorlar şu anda Evolution takımı. Bir pause geldi. Maçın artık yarım dilimini bitirmiş bulunmaktayız. Son beş dakika ve Evolution dört ikilik toplam skorda önde. Şu anda göze çarpan oyuncularda Matteo çok güzel oynuyor şu anda Evolution adına. Bir keza da Sörloth ve Burak da öyle. İkisi de ileride çok iyi oynuyorlar. Mikic aşağı şimdi Link'e doğru. Link. Sörloth. Sörloth şimdi köşede önüne çok güzel ama vurabilse gol olurdu. Vuramadı. Orada Matteo'ya geri pas. Sörloth vurdu. Link. Sörloth. Köşeye doğru ilerledi. Matteo. Sörloth. Oradan vurdu ve gol.
Yürü lan enayi, yürü.
Link kendi kalesine yolluyor.
Yürü lan enayi, yürü dedim mi yürüyeceksin lan enayi.
Şanssız bir an. Ancak Sörloth da bir o kadar da güzel vurdu aslında. Matteo. Sörloth. Link. Köşede Sörloth'la karşı karşıya. Sörloth çıkardı. Evolution skoru toplam skorda beş iki. Bu maçta ise üç birlik bir üstünlüğü ele almış bulunmakta. Boris. Link. Link. Şimdi ileride Burak. Burak. Şimdi verdi Matteo. Boris. Mikic vurdu ve gol.
They run when they hear that the thing goes bang.
Skor üç iki.
Bang, do my ones or do with gang. Jump up cars or jump up bands. They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones or do with gang.
Sörloth aşağı doğru. Bıraktı Sörloth'u şimdi. Jamaica bırakmak istemiyor maçı ama gol yedikçe de olmayacak. Bir an önce gol yemeden gol atmayı öğrenmeleri lazım.
Aksi takdirde bu maç Evolution'ın olacak. Brah şimdi keşfede yukarıya doğru aldı şimdi topu. Vurdu ileri doğru. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Mikic. Matteo yukarıya doğru Sörloth. Sörloth. Yukarıdan pasını vermek istedi, olmadı. Güzel de denemeydi. Link. Boris. Şimdi orada bir perde geldi. Köşede. Mikic. Matteo. Sörloth. Matteo şimdi vurdu. Link karşıladı topu. Son iki dakika sayın seyirciler. Ve müthiş bir gol.
Yürü lan enayi, yürü. Yürü lan enayi.
Resmen füze yolladı.
Yürü dedim mi yürüyeceksin lan enayi.
Evolution dört iki önde. Harika bir gol. Sanırım maç burada artık bitti sayın seyirciler. Buradan dönmesi çok zor. Bu tempoyla da zor alırlar biraz. Mikic şimdi delişmeye girdi. Orada artık maç son bir dakikada ve Evolution büyük ihtimal turu geçen takım olacak. Ve final adını yazdıracak. Gervinho F C ile karşılaşacak. Şimdi köşede oynuyor biraz. Matteo yukarıdan Sörloth'a. Evo için bu maç hala bitmiş değil. Sanki birazcık daha gol atabiliriz edasında oynuyorlar şu anda. Brah şimdi aldı önüne. Boris karşıladı. Matteo. Sörloth vurdu şimdi Link'e karşı. Son yirmi saniye. Maçın bitmesine saniyeler kaldı. Şimdi ikiye bir kaldı. Vurdu Link. Topu karşılayamadı ama top direkte patladı ve gol.
Yürü lan enayi, yürü. Yürü lan enayi.
beş iki.
Yürü dedim mi yürüyeceksin lan enayi.
Evolution golü atıyor sayın seyirciler. Skor beş iki. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Evolution finalde. Ve maç bitti. Maçı izlediğiniz için teşekkürler.
They run when they hear that the ting goes bang. Bang, do my ones or do with gang. Jump up cars or jump up bands. They run when they hear that the ting goes bang. Bang, do my ones or do with gang.